Arkadaşlar bugün bu oyunu oynuyoruz. Gözüküyor mu tam bilemiyorum. Gidiyoruz. Arkadaşlar ben bunu tek elle yapabileceğim mi acaba? Şöyle evet, tuttursam. Heh. Bunu görüyorum, herkes oynuyor. Ben dedim. E, buraları boş. Ana. Ben senden mi korkacağım? Gel. Ana. Sonra bir tane daha vardır kesin. Demiştim. Git git. E, burada bir şeyimiz yok muymuş? Şimdi en üçlü bölümünden geçiyoruz arkadaşlar. Ay bismillah. Ay. Ay. Kafalarından zıpladım. Arkadaşlar. Geçtik. Hiç korkunç değil yüzleri ya. Bir otuz puanımız oldu. Ve şimdi oyundan çık. Çıkmamız lazım. Çünkü ben daha buralara katılmıyorum. Kanalıma like atmayı sakın unutmayın.